Bu mesleğin bence en zor kısmı pür dikkat olmanız gerekiyor her zaman. Çünkü bedeli çok çok ağır. Çok riskli bir iş. Amerika'da en tehlikeli işlerden biri tır şoförlüğü. O yüzden sürekli risk altındasınız ve bu riski en aza indirmenin tek ve tek çözümü gerçekten eğitim. Yani şu anda Amerika'da konuşulan konu, Florida'da U çeken, otoban üzerinde U çeken bir tır şoförü 3 kişinin hayatına mal oldu. 45 yıl cezaevine girecek şimdi. Bütün hayatı gitti. Allah korusun. Özellikle yani bu cezaevine girmek istemeyeceğiniz bir ülke deseniz Amerika derim. Yani Türkiye yine bu konuda biraz daha iyi diye düşünüyorum.